Ah, memleket Arap saçına dönmüş. Aman koyayım.
Eş bulmamız lazım. Ebe oynayacakmışız. Evet.
Zikra.
Efendim abi?
Harbi sana benziyor ha.
Ben niye durduk yere Kore
Bulmamız lazım.
Bak bu da Burça'ya benziyor.
dizisinde oynadım?
Bak, bak, bak bakışlar falan Burça'ya.
Bulmamız lazım. Ebe oynayacakmışız. Evet. Suphi benimle... Ya Suriyeli. Benle eş olsana. Oyunu kaybedersek Türkiye'ye sığınırız. Yo yo sıkıntı yok ya, beni düşünmeyin. Planınız müthiş. Her türlü alıyorlar zaten. <laughs> Oğlum benimle takım ol Bediran. Suriyeli seni sattı. Suphi seni sattı. E dedeyle de olaman, adam altına işedi amına koy. Gel beraber zirveye yürüyelim. Bir Güney Koreli yoldaşını satmaz. Gel dedem. Tutacaksak beraber tutalım. Evet oyuncular, şimdi gördüğünüz gibi mekana çok para harcadık.
Öyle de Ceferken biriyim işte.
O yüzden hakkını vereceğiz. Siz arkadaşları takip edin, ben size oyunu anlatacağım. Benim eski mahalleye benziyor. Evet evet. Merak etme Abdülbaki kardeş. Ben öyle Suriyeli diye kimseye ayırmam. Kardeşçe birlikte kazanacağız. Keseleri elinize alın. Açın içini. on misket çıkması lazım. İyi kontrol edin. Ebe oynayacağız galiba. Yok canım, ip atlayacağız herhalde. Dedem niye misket verdiler o zaman elimize? Herhalde ebe oynayacağız amına koyayım. Değil mi? Arkadaşlar oyunu anlatıyorum. Yanındakinin ebelerini komple alan kazanır. Diğerinin kafasına sıkıyoruz. Kolay gelsin. Selam, çay var mı ya? Ananın ki. Sınırı nasıl geçtin sen? Nasıl abi, anlamadım. Güney Kore'ye nasıl girdin? Vizen var mı oğlum senin? Bedirem benim eski mahalleye benziyor bura. Şurada bir yerde evim vardı benim sanki. Dede A V M yapmışlardır oraya. Gel ebe oynayalım Allah aşkına. Bak elimde misketler var. Tek mi çift mi bilirsen benim elimdekiler senin olacak. Tek çift derken matematik yok bende. Biliyorum, o yüzden bunu oynuyoruz. Hadi söyle. Dedem ebe oynamamız lazım. Ebe mi? Mehtabını sikeyim, neredeyiz biz acaba şu an? Suicide Squad iki. Amına koyayım, bu bizi başka filmde sanıyor. Dedem Allah aşkına. Az dur yeğenim, halleyi bulacağım. Sen Joker misin dede, gel buraya ya. Tek mi çift mi? Çift diyorum. Amına koyayım, nasıl biliyorsun sürekli ya? Bakar mısınız, bu beyefendi bana bağırıyor ama. Baba baba bir de düzgün Türkçeyle falan konuşmaya başladı. Oyna Allah'ın Talibanı, oyna. Üçgen abi Allah rızası için, adam kendini Hollywood'da zannediyor. Ama biz orada değiliz. Bu şekilde ben dedeyle ebe oynayamam ki. Sadece
Hala chatte izlemeyen var mı bunu şimdi? Bildirimler nasıl problemli ya? Yok oğlum bildirim problemli problemli değil. Oğlum. Çatır çatır geliyor lan.
ebesini anabilirim bay üçgen. Siktir git ikna et. Kul euzu bi rabbil felak dedem, bir tur oynayalım Allah aşkına. Tamam oynayalım oğlum, ne ebeymiş amına koyayım.
Ya bırak bırak bırak.
Dik. He? Dur o yazı turaydı, dur heyecan yaptım. <laughs> Ee, çift. Çift geldi. Ver bir misket. Yaramın kurmak oğlu. Hani bilmiyordun lan matematik? Güney Kore'ye sızan FETÖ'cü müsün lan sen? DAEŞ misin? Y P G misin? Topunuz gelin. Veledül zinalık yapma. Yerine geç, oyununu oyna. Yine kazandım değil mi? Şansını sikeyim dedik.
Kertenkelebek hoş geldin.
Hadi sıra sende.
Tek.
Ama hep biliyorsun amına kodumun oğlu. Neden öyle oluyor?
Şans.
Bence sınava hile karıştıran FETÖ'cüsün ama sen bilirsin.
Ee, ne demiştim ya ben?
Ne demiştin sen?
Çift mi demiştim?
Öyle mi demiştin? Demişsindir çünkü yaparsın yani öyle çılgınlıklar.
O zaman kaybettim. Ah.
Ver dedem ver. Tüh ya. Abdülbaki ölmek istemiyorum. Ben de ölmek istemiyorum Suphi Bey. Araba yalvarıyorum şu an, imtihanımı sikeyim ya. Kurban olayım bak buradan çıkalım, seni evlatlık alacağım. Güney Kore vatandaşı olacaksın, bir planım var, dinle ya.
Platformun en çok izlenen dizisi olmuş.
Dinliyorum. Şimdi gidiyorsun diğer yarışmacılara tek tek soruyorsun.
Oha.
Oğlum kendiliğinden çok değişik bir P R döndü oğlum. Bir garip bir şey oldu amına koyayım yani. Ünlendi dünyaca.
Hiç Göynecik köyüne gitmişler mi? Ne alaka lan?
Ya sen sor, planımın parçası. Ama dur, misketlerini elinde tutma, çalarlar. Bu şekilde boynuna as ki daha rahat kopartsınlar.
Sağ ol Suphi.
Allah'ın salağı. Al abi misketleri, çıkar beni buradan.
yüz on milyon milyar.
Dedem Allah aşkına bir misketin kaldı. Neden oynamıyorsun? Oynarım ama bir şartla.
Neymiş söyle.
Bütün misketlere gireceğiz. Hepsine.
Ama sende bir tane, bende on dokuz tane var. Orospuluk mu yaptın?
Sen beni ayakta sikerken bir şey yoktu ama. Ayakta evet ya. Al hadi al. Vicdanın seni kondikler nasıl olsa. Alo. Vakıfçılar mı geliyor? Biz buradayız ya, eğleniyoruz, gelsinler tamam. Hiç bana bakma oğlum. Bir Suriyeli için canımı veremezdim yani. Dolar olmuş dokuz lira.
Küsuratı hep artıyor.
Gezi'de dolar on kuruş arttı diye ortalığı karıştıranlar. Şimdi neredeler ak Koreli dostlarım? Ben bu parodi videosunda bunu dillendirdim diye izleyici kaybederim endişesiyle laf söylemeyen yayıncı dostum. Konuş artık sen de amına koyayım. Seni izleyenin götünde şemsiye açılıyor oğlum. Onlar için konuş. Ne diyorsun lan sen? Telefonu çıkar göster hemen. Sosyal mesaj veriyor bir de utanmadan. Sana dağda keçi emzirme yaparım. Üç sene tuz yalarsın bızırına koştuğumun evladı. Canlarım hoş geldiniz. Kişi başı iki bin T L ödediğiniz odalarınızı hazırladım. Niye bu kadar ucuz? Bilmem, size sormak lazım. Hadi gelin, oyunlar başlayacak. Oğlum küçük masa neyin yok muydu lan? Kadını bildiğin komodin olarak kullanıyorum şu an. Ben de memeleri yastık.
Bende niye sehpa var amına koyayım?
Oğlum bütün gece böyle mi yatacağız? Belim tutuldu lan. Arkadaşlar merhaba. Önünüzde iki cam var. Biri Çin malı, biri Alman.
<laughs> Konuş abi, konuş abi.
Alman malı sağlam. Çin malı tırt. Bastın mı aşağı düşüyorsun, beyninin pekmezi akıyor. Hadi bakalım. Şş Bahsa. Gel buraya. Buyurun. Sen sadece bana hizmet edeceksin.
Abi vallahi gay değilim. Asgari ücret alıyorum. Kurban olayım yapma.
Oğlum hizmet diyorum, viski dolduracaksın.
İbne var.
Bismillahirrahmanirrahim. Ulan camiye girer gibi oldu ama. Sağa mı öleyim sola mı?
Ses mi kaydı? Se, se, se.
Oğlum atla vallahi iterim ha, zaman geçiyor. Tamam tamam atlıyorum. Hoppa. Aha totem buldum. Hoppa amına. Şimdi yirmi cam kaldı desek onu Alman malı, onların arasına da Çin malı karışmış olsa ölme ihtimalim yüzde doksan üç nokta merhaba Azrail kadar. Ah portakalı soydum, başucuma koydum la.
Arkadaşlar sağlamları biliyoruz. Tek sıra halinde gidelim. Hadi vakit geçiyor.
Teyze o piç sağa mı atladı sola mı? Ay vallahi çok hızlı geçti çocuğum, hatırlamıyorum.
Teyze öleceğim öleceğim hatırlaman lazım.
Soldu galiba.
Galiba mı? Sağ amına koyayım, sağ dinleme bunu sen. O da sağ diyor.
Bir şey diyeceğim, demirlere basarak git. Teyze atlıyor mu bak sola? Atla çocuğum, bana güven.
Ya hak belanı sikeyim teyze.
Sağmıştı. Nasıl finale kaldık? Küme düşmüş Juventus gibi.
Ya oğlum ses kayması nasıl olabiliyor zırt pırt ya? Amına koyayım durduk yere ses kayıyor bir. Korece konuşuyor, siz Türkçe dublajla mı mixlemeye çalışıyorsunuz ya?
Niye lan, ne alakası var?
Se, se.
Sonuçta en şerefsiz üç kişi finale kaldı kankisi. Arkadaşlar merhaba. La size helal olsun ha. İtlik, şerefsizlik, puşluk ne varsa yaptınız, özellikle sen Suphi. Finale kadar geldiniz ya lan. Yemin ediyorum işin içinde ölüm olmasa Acun Survivor'ı bırakır buna başlar şerefsizim. Hadi giyinin, size sürprizimiz var.
Canlarım, Illuminati masamıza hoş geldiniz. Kaç gündür kımızdı, poğaçaydı falan yiyorsunuz, domuz gibi acıkmışsınızdır. Şimdi hayvan gibi yiyebilirsiniz. Afiyet olsun.
Kızın Instagram'ı yirmi milyonu geçmiş.
Ben oruçluyum.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Aa şansa bak, akşammış lan.
Allah. Sıkıştırdık amirim.
Oğlum bak her şeyi çektim. Polise de yolladım. Foyanız meydana çıktı, teslim olun artık. Yalnız burada telefon çekmiyor. İbnelik çekiyor ama. Adam bana yürüdü ya. Zaten ilk başta ben sizi tutuklamayacaktım. Tabii bir üyeniz beni sikmeye çalışana kadar. Bu yüzden teslim olun. Ne yedik ha? Bıçakları niye bıraktılar ki? Alayım bari. Ben de alayım, ne olur ne olmaz. Benimkinde pilav kalmış. Oğlum teslim ol artık. <laughs> Olmaz. Tacize uğradım ben. Bak sana yüzümü gösteriyorum. Aa Terminator'da oynayan abi. Anam. Kodumun malı.
Çok para birikti vallahi.
Aynen bayağı var. Bu parayı bir alayım. Annemi tedavi ettirmek yerine ona pazarda bir dükkan açacağım. Çalışsın.
Pazarda dükkan diyorsun.
Aynen düşün, bu kadar param var. Hala vizyonsuzum ya. Kendimi iyi hissetmiyorum.
<laughs> Bu arada evet en büyük spoiler yendi izlemeyen.
Anam kız sana ne oldu?
<laughs>
Açın kapıyı, açın kız yaralı. Tentür diyot lazım. Tentür diyot diyorum. Tentür diyot. Aa, niye öldürdün oğlum kızı lan? Niye Suphi? Hani biz üç kişiydik? Bedirhan, Nazlıcan ve Suphi'ydi hani. Canlarım iki kişi kaldınız. Tabi başrol olmanın avantajları diyelim. Şimdi oynayacağınız oyun aynı zamanda dizimizin ismi. Olay şu. Sağ kalan kazanır amına koyayım.
Oğlum böyle bütün diziyi özet özet gösterdiğinde telif yemiyor mu ya?
Hadi fight. beş dakika sonra. Kazandım. Ama vicdanımı kaybettim. Ödülü istemiyorum. Malım ben. Vallahi mi lan?
Dizi izlemeyen varsa şu ana kadar
Ben kendimi öldüreyim.
İzledi oğlum şu an.
Siz o mala parayı verin.
artık izlemesin.
Suphi. Suphi. Vallahi kazandın. Helal olsun. Para hesabımda mı şimdi? Aynen. Ama annene dükkan açamazsın. Neden? Öldü lan annen. Bir de milyardersin artık. Ne pazarı oğlum? Azıcık vizyonlu ol mal. Çiçek alır mısın? Ya street amına kodum fakir.
Oğlum diziye ait ses olup olmaması...
Ama finalde göt olacaksın bak. İyi ver hadi. Bu ne lan?
He. Ses kullanmadığın mı girmiyor mu telife?
Oha, altın yıldızlı davet. Trump Tower yedinci kata gel. Seni bekliyorum kank.
Hocam Netflix'teki tüm filmleri altyazıyla koyarım sessiz.
Fırtınada ağaçlar nasıl çatırdar bilir misin? Koreli. Ramiz dayı? Şimdi söyle bana. Biz bir oyundan ne anladık kardeş? Ne anladık? Bunak deyip daşak geçme, babana bile güvenme. Gün gelir bu hayat vicdanını karşına diker. Unutma yeğen, toprak toprağı gurbette siker.